Ve yine yüzü kes ama bu sefer sarı. Sarı sarı, çiğdem sarısı.
Abi nasılsın?
İyiyim, seni sormalı.
Ya Allah şükür ya. Bayağı da
Senden izin almadan çektim ama.
Sıkıntı yok ya.
Tamam. Arkadaşlar selamlar. Dabanoğlu Hafriyat ve Hira Hafriyat'ın çalışanlarıyla birlikteyiz.
Muharrem ben. Dabanoğlu Hafriyat ve Hira Hafriyat'ın operatörüyüm.
Nasıl gidiyor?
Vallahi iyi, Allah'a şükür çalışıyoruz. Ekmek paramızı kazanmaya çalışıyoruz.
Memnun musun operatörlükten?
Çok memnunuz. Bir sıkıntımız yok Allah'a şükür.
Süper. Arada beni çağırsan, çeksem seni, heyecanlı güzel görüntülerde arkadaşlar da izlese kim istemez? Olur mu?
Olur olur, neden olmasın?
Tamam, o zaman numaramı veriyorum.
Tamam.
Bundan sonraki çalışmalarında birlikteyiz.
Tamam, teşekkür ederim. İzleyenlere de buradan selam olsun.
Hani korna?
Yapma.
Kim bu arkadaş?
Abi biz bu arkadaşa halk arasında bozayı diyoruz.
Evet, lakabı Bozayı.
Bu arkadaşı gördüğünüz anda uzak durun. En aşağı 500 metre mesafe koruyun aranızda. Tehlikelidir.
Evet.
Yani çok sakıncalı bir durum.
Yakın çekime geleyim mi?
Şey yapamıyor, konuşamıyor, anlayamıyor hiçbir şey.
Ha, ondan.
Bozayı olduğu için konuşup anlatamıyoruz yani.
Oradan korna çalıyor.
Aynen.
Kaçıyor, kaçıyor. <laughs> Arkadaşlar şakaydı hepsi, espriydi.
Abi az geri git, ön kaldır.
Kolay gelsin.
Sağ olasın abi, az geri git, ön kaldır.
Oo, süperdi. <laughs> Wow. Muhteşemdi. Teşekkür ediyorum bu görüntüler için. Hem ben hem izleyenler adına. Bugüne kadar gördüğüm en güzel damper kaldırma şovuydu.
Abi trafiğe kapalı alanlarda deneyin.
Teşekkür ederim. Deminki şakalar için umarım kızmadın. Sıkıntı yok. Tamam, hadi kolay gelsin. Çok sağ ol. Evet, Dabanoğlu Hafriyat'tan Louis Gong. Wow, hadi bir şov dondu senden. Hadi bir şov da senden. Bugün çok güzel görüntüler var arkadaşlar gerçekten. Toz, toz, toz. Bu arada inşaat dolgusuna tam gaz devam. Ben de teşekkür ettim.
Sizi çok seviyorum.
Allah razı olsun. Biz de seni seviyoruz.
Kendinize iyi bakın.
Hadi kolay gelsin.
Hadi hoşça kalın.
Hadi sağ olasın.
Korkuteli'nden Hitachi 500 ve Ford 442D.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic.
Okey. Kolay gelsin. Kolay gelsin. Nasıl gidiyor?
Sağ olasın, iyidir, sağ olasın.
Kurt ağzı, kurt ağzı çalışması açar kova. Oo, Hira hafriyat. 3 makine birden dolgu çalışması, inşaat temel dolgusu. İnşaat temel dolgusu nasıl yapılır izleyin bakalım. Sıkıştıra sıkıştıra bütün köşeleri dolduruncaya kadar devam. Dışarıdan gelen hafriyat, moloz, kepçe çalışmaları. Evet. Biraz yakın alalım mı şöyle? Daha yakın. Çok mu yakın oldu, iyi mi? Bence iyi gibi. Ayrıntılı. Sağa sola itekleme.
And I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you Think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see.
En son düzenleme tesviye bittik sonra son sıkıştırmalar da elbette yapılacak.
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. And I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. I wanna be someone. I wanna be great. I'm gonna be someone. It's never too late. Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap. I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma fly real.